Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün Kapadokya'da Ürgüp'teyiz. Kapadokya ve Biz kanalının sahibi Yaşar abimizin bahçesindeyiz. Harika bir bahçe, tam bir örnek bahçe. Şimdi Yaşar abinin çalışmalarını ve bahçenin genel görünümünü sizlerle paylaşmak istiyorum. Kapadokya ve Biz kanalının bağında ziyaretteyiz. Yaşar abimiz patates sökmekle meşgul. Gördüğünüz gibi 10 numara Ürgüp patatesi. Sadece birkaç tane haşlamalık patates çıkartıyoruz. Tamamen kökleme işlemi yapmıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patateslerin büyüklüğü gayet güzel. Yaşar abi hasata ne kadar var daha?
Daha 1,5-2 ay var.
2 ay var. 2 ay
2 ay var. Ha, Ağustos, Eylül'ün sonunda sökerik.
Eylül'ün sonuna kadar sökülecek ama şu an bile birçoğu hasat olgunluğuna gelmiş. Daha 2 ay.
Şu kabukları pişecek. Şunlar soyulmayacak o zaman.
O zaman olgunlaştığı anlaşılacak ve hasat edilecek. Yaşar abi sökme işlemini yaparken ben de şöyle bağın genel bir görüntüsünü alayım. Aşağı tarafta üzüm bağı var Yaşar abimizin. 1-2 yıla inşallah o da gerçek bir bağ görüntüsü kazanacak. Burada patateslerin olduğu alan var. Gayet geniş bir alan. Yaşar abi hala patates sökmeyle meşgul. İleride Yaşar abimin 3 tane kovanı var. Zaten bir bağda kovan olmazsa olmaz diyorum ben. Benim de hayallerimin bir tanesi bağda, bahçede bir tane kovan oluşturabilmek. Ve böylece bir çıta da olsa kendi ürettiğimiz doğal organik bal tüketmiş olmak. Burada da fasulyeler var. Hemen onun arkasında biberler var. Sonra domatesler var. Gerçekten çok muntazam bir bağcılık örneği sergiliyor Yaşar abimiz.
Ve hasata daha 2 ay kala gerçekten çok güzel patatesler oluşmuş. Yaşar abimiz patateslerle uğraşırken biz şöyle domateslerin ve biberlerin olduğu alana doğru bir hareket edelim. Evet arkadaşlar, burada fasulyelik alandayız. Maşallah yeşil fasulyeler harika verim sergilemiş. Ama damlama sulama sistemini de Yaşar abimiz çok güzel yerleştirmiş. Şöyle fasulyeleri bir sıra halinde uzaktan görelim. Gayet güzel. Bir arka sırada dolmalık biberler var arkadaşlar. Burada yine damlama sistemi çok güzel uygulanmış ve verim gerçekten çok tatmin edici düzeyde. Gördüğünüz gibi harika dolmalık biberler. Bir arka sırada Yaşar abimizin sivri biberleri var. Mükemmel turşuluk sivri biberler. Ve bir arka sırada da Kapadokya ve Biz bahçesi, Yaşar abinin bahçesi ve domatesleri. Gördüğünüz gibi verim mükemmel durumda. Gerçekten çok güzel mis kokulu domatesler. Ve yine bir arka sırada salatalıkları görüyoruz. Bakın burada farklı bir çeşit domates. Ve bir arka sırada da salatalıklar. İşte salatalıklar da burada. Bir tanesini koparıyoruz. Mis gibi tazecik, çıtır çıtır Kapadokya ve Biz bahçesinden ürünler. Evet arkadaşlar, patateslik alanın durumunu yakından gördünüz. Burada da patateslerin çiçekleri var. Az önce Yaşar abimizin söylediği gibi hasada daha 2 ay var. Bu alanda geçen yıl domates ekili olduğu için kendiliğinden çıkmış domates bitkileri var, görüyorsunuz. Ve bu bahçenin en güzel özelliği 3 tane kovanının olması arkadaşlar. Ama kovanlardan bir tanesi maalesef geçmiş. Yani içindeki ana arı ölünce diğer işçi arılar 2 kovana dolmuş. Yaşar abimiz kovanlardan bir tanesine ikinci katı da çıkmış. Yani bu daha çok çıta ve daha çok bal demek. Gördüğünüz gibi arılar muazzam bir şekilde çalışıyor.
Bahçedeki biberlerin, patlıcanların, domateslerin, patateslerin çiçeklerini yoğun olarak kullanıyorlar. Ve bir bahçe kendi kendine nasıl yeter? Yaşar abimiz bunu bize göstermiş oluyor. Çok fazla yaklaşamıyorum. Arıların hücumuna uğramaktan korkuyorum. Ve bahçenin genel durumunu şöyle tekrar gösterelim. Yine Yaşar abimiz soğanların tohumu nasıl elde edilir konulu video yapabilmek için bu soğanların tohumlarına dokunmuyor. Gördüğünüz gibi soğan çiçeği ve tohumları. Baş soğan yapabilmek için bu şekilde tohum kapsülleri bırakılmaz arkadaşlar. Tamamen temizlenir ki soğan bu çiçek kısma, tohum kısmına çalışmasın ve alt kısma çalışsın. Böylece daha büyük kuru soğanlar elde edilebilsin. Gerçekten Yaşar abimizin bahçesi Kapadokya'da tam bir örnek bahçe. Evet arkadaşlar, Kapadokya ve biz bahçesinde epey bir gezinti yaptık, terledik. Gerçekten örnek bir bahçe. Yaşar abimizin çalışmaları gerçekten çok güzel ve aldığı ürünler de çok güzel. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.